Gövurun Çinlileri, yediler yarasa, yediler yarasaya, buldular başımıza goranaya. Bayram bayram, aha geldi kapıya bayram. Bayram gelse ne olacak? Yaptık tepsi tepsi baklavaları, lokumları, çentik çentik sardık dolmaları. Ot cende kendin mi yiyeceksin galiba bunlara? Alo enişte, ne yapıyorsun? Enişte, diye biz bayramdan ötürü gelemeyeceğiz ya. Çocukların harçlıkları kaldı ya. Ha ben bir iban numarası gönderirsen bana bir yollayın mı? Ben çocukların harçlıklarına. Yavrum koronası yüzünden sokağa çıkma yasağı Arkadaşımın bebeği oldu. Gözün aydına da gidemiyoruz. Herhalde askere gidince gal göreceğiz. Dört ay evveli baş göz oldum. Kocamın koluna girecektim. Gelin davetlenmede gidecektim. salucu gidecektim. Kaynanama gidecektim. Batlavalamı yaptım. Ondan sonra lokumlarımı yaptım. Çolum çocuğum gelirdi ya. Mahrum kaldı çocuklar bayrama gelmekten. İdiyle bir de bayram edeceğiz. Balkon çıksam aşağı Fatma hadi geldi sen kimse gelmeyecek sokağa çıkma yasağı çıktı. Kuşlar bile koronadan ötürü kafesinden çıkmıyor. İki aydır ev kuşu olduk artık bizde. Ne salıya gittik ne cumaya gittik. Gelin davetlem komple kaldı. Tokulağımı tokuşturacaktım. Şalvarlağımı giyecektim. Yazmalağımı örtecektim. Kınalağı da o göbek açacaktım. Nerede? Şuradan pazara bile gidemedim. Aha kıldık kaldık evde. Bak be enişte. 50 kay göndereceksen? Değil 5 kay mı seyafete gitmesin bakalım bir. 55 yatır sen de. Ha 50 geçsin bizim elimize. Ata bayram geldi. El öpmeye gidecektik. 2-3 para toplayacaktım yeni gelinim diye. Hırsımı alamadım. Ottum 3 tencere dolma sardım. Ne yapan birini bitirdik bayram üç gün tencere tencere dolmayı otacağız kendimiz yiyeceğiz bayram sonuna gelmeden hele çıkamayacağız yaprak ne yapar adam ama de aman kaç bir yönden de iyi oldu. Şimdi her gittiğim yerde soracaklardı. Eee evlendiğiniz çocuk ne zaman? Kedimimle ben. 4 ay bir Alo hala. İban'ın yoksa kurban dövsen bir tane bu korona. Kurban bir versin. Yeni gelinsin diye geldiler tertemiz evde günleri yaptınız. Şimdi korona bittik. Den sonra ilk işimiz gündemimize devam etmek. Bu altınları hiçbirinize yedirmem kızlar haberiniz olsun. Bu altınlar alınacak. Bu altınlar bana gelecek. Benim düğün borcum var kardeşim. Yaptıklarımız üye yeni olacak. Kapılardan sığmayacağız. Dubalara döneceğiz.